Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün BELLE çıkana kadar bu görmüş olduğunuz altınları yiyeceğim arkadaşlar. Bunlar Somalili Melih'in getirmiş olduğu Somali altınları. Görmüş olduğunuz üzere gerçekten çok güzel altınlar. Ve ben de bugün BELLE çıkana kadar bu altınların hepsini yiyeceğim. Buradan Somalili Melih'e çok teşekkür ediyoruz. Bu altınları getirdiği için. Kendisinin kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve 3000 abonede sizlerden 5 kişi videoda yiyeceğim. 4000 abonede ise videoda canlı canlı kendimi yiyeceğim arkadaşlar. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar birkaç tane kutum var ve her karakter çıkmadığında altınlarımdan bir ikier, ikişer, üçer yemeye başlayacağım. Ve bazı kişiler yorumlarda neden 2 haftadır video atmıyorsun diyor. Nedeni ise şu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben Jüpiter'de yaşıyorum ve anaokuluna gidiyorum. Bundan 10 gün önce anaokulumu yürüyen kurbağalar bastı. 3 kişiyi öldürdüler. 6 kişiyi yaraladılar ve 10 kişiyi kaçırdılar. Ama ben üstün ninja yeteneklerimle onlardan kurtulmayı başardım. Ve şu an sizin için video çekiyorum. Bu konu pek de önemli değil ama sadece neden video atmıyorsun diye sordunuz, ben de bu yüzden. Hadi bakalım arkadaşlar, kutularımızı açmaya başlayalım. Şu büyük kutudan başlayacağım. Ve tıklıyorum arkadaşlar. Dokunacağım bakalım 40'ın altında altın verirse o zaman karakter çıkıyor demek. Ve bastım. Bakalım ne çıkacak? 61 yazdı, 2 yazdı. Ve El Primo güç puanı 16 tane. Ve en son Jackie güç puanı 100 tane. Hiçbir şey çıkmadı. Bu altınımızı yemeye başlayacağım arkadaşlar. En son para yemiştim biliyorsunuz. Ama ondan öncelerde hep elmas, zümrüt, altın falan her şeyi yiyordum. Çünkü o zamanlar at CD fabrikam vardı. Ama biliyorsunuz bir ay önce iflas etti fabrika. Yani artık yapacak bir şey yok. Her neyse, uzatmaya gerek yok. Hadi bakalım şu altınımızı yiyelim. Altın sert bir madde biliyorsunuz ki. Ama bence yenilebilir. Yani hiçbir şey görmüyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, ağzıma atıyorum ve dişim kırıldı gibi. Dişim gitti.
Nasıl bir şey bu? Arkadaşlar gerçekten çok sert bir madde. Gerçekten bu altın yiyenlerden, bu hayatta altın yiyen tek kişi ben miyim lan? Neyse arkadaşlar, boşverin, hadi diğer kutuyu da açalım hadi. Hadi arkadaşlar şu kutuları da açalım. Ama açmadan önce arkadaşlar, bu Somali altınının değeri şu an 0,12 Türk kuruşuymuş. Yani bundan alırsanız gelecekte bayağı kar edersiniz. Değeri galiba 2000, 2024, 2025 gibi değeri 31 kuruş eder gibime geliyor. O yüzden alırsanız çok kar edersiniz. Dolar bolar onları boş verin. Somali altını alın. Geleceğin parası Somali altını. Şu büyük kutuyu da açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Ve tıkladım. Bakalım. 69 altın ve 3 yazdı. Rosa güç puanı 8 tane, bakalım. Ve Bale güç, hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmayacak. Yok. Hiçbir şey yok. Hadi bakalım arkadaşlar, şu Somali altınını da yemeye başlıyorum. Hadi hayırlı olsun. Dişim gitti. Şu ana dek 3 tane dişim gitti arkadaşlar. 3 tane. <clears throat> Neyse arkadaşlar ya. Yeter ya gerçekten. Hadi şimdi diğer sandığımızı da açmaya gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar, şu savaş kutusunu da açalım. Bakalım Belle çıkacak mı? Bu arada arkadaşlar, benim 15 gün önce doğum günümdü. Bir tane arkadaşımdan at sidiği maması istemiştim. Ama o gidip bana Pepe maması aldı. O günden beri dünyaya küsmüştüm. Bu şimdi çok da önemli değil. Önemli değil bu arkadaşlar. Bir savaş kutumuzu açalım. Bir şey çıkacak mı? Arkadaşlar çık! Hadi gidip altınımızı yiyelim. Yiyorum arkadaşlar.
Aa, çok kötü. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir. Bugün sizler için bu görmüş olduğunuz Somali altınlarını yedim. Yani Somali'ye yatırım yapın. Her neyse, sizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Abone de olun. Hoşça kalın. Bye.